Sevgili dostlar merhaba. Bugünlerde asgari ücretin ne olacağı konuşuluyor, tartışılıyor. Bana göre asgari ücret en az 10 bin lira olmalıdır. Bu arada Türkiye İhracatçılar Meclisi şu anda 290 dolar olan asgari ücretin 500-600 dolarlara çıkması halinde ihracat şansımızı, ihracatta rekabet şansımızı kaybedeceğimizi ve ihracatta düşme olacağını söylüyor. Yine bunun yanı sıra AKP'ye yakın olan MÜSİAD, işçi ücret artışlarının bu yılki enflasyona göre değil, önümüzdeki öngörülen enflasyona göre yapılması gerektiğini söylüyor. Yani Merkez Bankası'nın öngördüğü %25'e göre gerek TİM gerekse MÜSİAD kendilerine çalışan işçi değil, köle arıyorlar, köle. Bir kere sorun işçi maliyetleri, işçi ücretleri ne kadar yüksek olduğuyla alakalı değil ihracattaki sorun. İhracattaki sorun sizin yüksek teknoloji ürünleri, katma değerli yüksek ürünleri ihraç edip edememeniz ve kilogram fiyatının ne kadar yüksek olup olmadığıyla alakalıdır. Dünyada bir kere önce bizim yüksek teknoloji ürünlerin ihracattaki payının %6'dan %2,5'a düştüğünü söyleyelim. Bunun yanı sıra dünyadaki ülkelerin kilogram ihracat fiyatlarına bakalım. Almanya'da 4 dolar civarında, Japonya'da 3.86 dolar civarında, Güney Kore'de 2.70 dolar. Bundan 15 sene evvel bizimle beraber 1.1 dolar olan kilogram ihracat fiyatı Polonya'nın bugün 2.35 dolara gelmiş ve Polonya'nın ihracatta yüksek teknoloji ürünleri ihracattaki payının %20'lere çıktığını söyleyelim. Şimdi ihracatta bir kere üst lige çıkmak istiyorsanız ileri teknoloji ve katma değerli ürün üreteceksiniz. Esas marifet sizin ne kadar çok ihracat yaptığınız değil, sizin ihracat içerisindeki yüksek teknolojiye dayalı katma değerli ürün oranı ne kadar yüksek olduğu ve ihracat kilogram fiyatını ne kadar yüksek sattığınızla alakalıdır. Bir kere bizim şu anda Türkiye olarak ihracat kilogram fiyatımızın 1.6 dolardan 1.09 dolara düştüğünü söyleyelim. Yani 20 sene önceki ihracat kilogram fiyatımıza döndük. Biz eğer 1.09 olan ihracat dolarını 10 sent daha fazlaya satmış olsaydık 20 milyar dolar civarında daha fazla ihracat gelirimiz olacaktı. Demek ki burada ihracata üst lige çıkmak için ileri teknoloji, yüksek teknoloji ve katma değer ürün üretmekle olur. Yine esas marifet çok fazla ihracat yapmak değil, ihracatın kilogram fiyatının ne kadar yüksek olduğu ve yüksek katma değerli ürünleri ihracattaki oranıyla alakalıdır. Tüm dünyada ilk 10 ekonomi arasına girmek istiyorsanız ihracatta yüksek teknoloji ürünlerin payının %10 olmasını hedeflemeniz gerekiyor. Sevgiyle, saygıyla, sağlıcakla kalın.